Merhaba, bugün sizlere SMILE cerrahisinden bahsedeceğim. SMILE aslında kelime anlamı olarak küçük insizyon lentikül ekstraksiyonu anlamına geliyor. Küçük bir insizyonla kornea içerisinde bir lentikül oluşturup femtosaniye lazer yardımıyla bu lentikülü önce arka yüzeyinden sonra yan kenarlarını ve ön yüzeyini disek ederek küçük insizyondan kornea dışarısına alıyoruz. Aslında robotik cerrahide kullanılan küçük insizyonların bir benzerini biz kornea içerisinde kornea cerrahisine uygulamış oluyoruz. Göz yüzeyine açılan küçük bir insizyon olduğu için bu insizyon çok kısa sürede kolaylıkla iyileşiyor ve LASIK cerrahisinde olduğu gibi bir flap, bir kapak olmadığı için travmaya karşı göz yüzeyi daha korunaklı hale geliyor. SMILE cerrahisi ilk defa 2008 yılında Almanya'da gerçekleştirildi. İlk defa Almanya'da Walter Secundu ve arkadaşları tarafından gerçekleştirilen bu cerrahi kısa sürede dünyada popüler hale geldi. İlk klinik çalışmaları dünyada Rupal Shah adlı Hindistanlı bir göz hekimi gerçekleştirdi. Daha sonra SMILE cerrahisini gerçekleştiren, yapan femtosaniye lazerdeki teknolojik gelişimler bu cerrahinin daha kolay, daha tekrarlanabilir ve daha öngörülebilir sonuçlarla ortaya çıkmasını sağladı. Günümüzde artık femtosaniye lazerlerin hızlandırılmış versiyonlarını kullanıyoruz ve bu lazerlerle SMILE cerrahisi yaklaşık 9 saniye içerisinde korneada lentikül oluşturabilecek hale gelmiş durumda. Lazerlerin hızının artması aynı zamanda lentikül diseksiyonu esnasında bize daha büyük kolaylıklar sağlıyor. Eskiden daha güç disek ettiğimiz lentikülleri bugün daha kolay diseke ederek, daha az enerji kullanarak yapabilmekteyiz. Bunun hastalar açısından klinik anlamı, siz lentikülü ne kadar az enerjiyle, ne kadar kolay diseke ederek lentikülü göz dışına alırsanız hasta ertesi gün görme kalitesi çok daha hızlı artıyor, çok daha iyi görmeye başlıyor. Böylece biz hastalarımızın görsel rehabilitasyon süresini önemli ölçüde kısaltmış oluyoruz SMILE cerrahisinde. Günümüzde SMILE cerrahisi yalnızca miyopi ve miyopi astigmatizmada kullanılabiliyor, yapılabiliyor. Hipermetropide çalışmalar devam ediyor ama henüz hipermetropide klinik uygulama alanına geçmedi SMILE cerrahisi. SMILE cerrahisinin sınırları miyopide -1 ile -10 dioptri arasında, astigmatizmada da 1 dioptri ile 6 dioptri astigmatizma arasında kullanılabiliyor. Oldukça etkin ve başarılı bir cerrahi. Femtosaniye LASIK cerrahisi ya da yüzey ablasyonlarıyla karşılaştırdığımız zaman SMILE cerrahisini özellikle yapmak istediğimiz bir grup hasta var. Bu grubun başında kontak lens kullanan ya da kontak lense bağlı kuru göz şikayetleri olan hastalar başta geliyor. SMILE cerrahisi sonrası kuru göz olma olasılığı, kuru gözün şiddeti ve süresi diğer lazer cerrahi tekniklerine göre daha kısa olduğu için SMILE cerrahisini LASIK cerrahisine göre daha çok tercih ediyoruz. Kuru göz daha kısa oluyor, daha az şiddetli oluyor ve hastalar uzun süre gözyaşı damlası kullanma ihtiyacı bulunmuyor. LASIK cerrahisinde bu biraz daha uzadığı, daha uzun sürdüğü ve şiddetli olduğu için hastalara daha uzun süre gözyaşı damlası kullanmak zorunda kalıyoruz. Bir diğer grup hastaların travmaya açık olup olmaması hali. Örneğin İşte polisti, itfaiye çalışanıydı, spor yapan, fiziki olarak sporla travmaya maruz kalma olasılığı yüksek olan hasta grubunda SMILE cerrahisi daha korunaklı bir cerrahi. Çünkü korneada flap oluşturmadığınız için bu flap'in travma ile herhangi bir şekilde disloke olması, yerinden kalkması, oynaması ve buna bağlı komplikasyonların olma olasılığı ortadan kalkmış oluyor. Ayrıca SMILE cerrahisi korneayı biyomekanik olarak biraz daha korunaklı hale getiriyor. Böylece hastaların uzun dönemde LASIK cerrahisiyle karşılaştırıldığı zaman daha az problem yaşayacağını öngörüyoruz, düşünüyoruz. Bu konuda bilimsel çalışmalar hala devam ediyor. LASIK ile SMILE cerrahisini biyomekanik olarak karşılaştıran çalışmalar. Bazı çalışmalarda biyomekanik olarak üstün, bazılarında eşit gibi görünse de bu çalışmaların sonuçlarını almak için daha zamana ihtiyacımız var görünüyor. SMILE cerrahi tekniği ile ilgili detaylı bilgileri göz doktorunuzdan öğrenebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.